Ben şu vergilerin hepsini tek tek okuyayım ya. Çok fazla yemeğimi yiyeyim.
Bak bir protein ikinci egzersiz
Beyler bugün ne yapıyoruz?
Ben araba tamirciliği kasıyorum.
Let's go aga niga.
Abi uğraşmayalım ya. Bir çıkalım birazcık daha
Ben
Ben öyle bir yere
loot atalım.
evde değil oğlum. Ben yeni öldüm. Çarım bomboş.
Olsun ben hadi gene loot arayalım.
arayın. Doğru.
Çıkın siz, ben şunları halledeyim. Hem yemek falan yiyorum ya.
Aga ben planımı gruba atmıştım, gördünüz mü onu?
Yok.
Balkon var ya, oraya eve katacağım.
Ha. Ay.
Umarım Erkan sizi bıçaklar bir gün. Şakayla karışık öyle.
Bekliyorum valla. Bir gün bekliyorum. O gün gelecek.
Beyler kapımız yok bizim. Kapıya ne yaptınız?
<laughs> Baba kapı yok.
<laughs> Abi senin köpek.
Berkcan kapı nerede?
Mertcan kapı nerede harbiden?
Ananın amına kaçmıştır.
Bre.
Ne arıyormuş orada?
Evin içinde zombi öldürmüşsünüz yine, ben temizlemem bunu. Kim öldürdüyse o temiz.
Vallahi yiyorsun kardeş.
Fiziği sever kolay gelsin. Sen ne yaptın?
Eyvallah kardeşim.
Bu arabanın kapıları yok mu? <laughs>
Kardeşim biraz arabanın iskeletini öğrenmeye çalışıyorum.
He. Ototapersız o.
O yüzden sök.
Orospu çocuğu zombiler geliyor. Öyle bir ge- şey yapmış ki geçiş. O kadar baktı ki.
Üzerinden atlanmıyor. Geçmeye çalıştığın zaman ölüyorsun.
La bir gece yorgunum, beni arkadan dolaştırttınız, bug'a girdi.
Değil mi değil mi?
Evet.
Evet.
Amına koduğumun yeri ya.
Beyler halledeceğim, ben oraya bir geçiş ayarlayacağım.
Onu dışarıya koyamıyoruz mu Mertcan binanın dışına?
Hallederiz.
Binanın dışı, binanın dışında da yapmış Mertcan bundan.
Doruk. Ha onun bina ama camları arabayla kapatacaktınız, onu yapmadınız hala.
Ara Oğlum çok da kalabalıklar lan Mertcan, dikkat et.
Kaç kişiler?
Hasan sen de gel. Bayağı kalabalık.
Oğlum ölmeyin lan.
Siz ölürsünüz ben ne yaparım.
<laughs>
Ya bunlar tarlaya hastalık bulaştıracak ya.
Tarlanın dışı değil mi burası?
Aynen, tarlayı yan tarafa yap.
Tam aşağıdakine dikkat et.
Burayı niye temizliyorsunuz ki?
Kanka.
Gerek var.
Odunları alacağım buradan. Var. Abi burada olmasınlar oğlum. Burada tarla marla var amına koyayım, dolaş.
Tarlaya bak nerede?
Beyler şu yerde kalaslar var ya.
Bazı arabaları tamir edemiyorum. Bilmiyorum da anasını.
Yok ben tamircilikle alakalı istemiyorum. Şey diyorum ya, tamircilik nasıl yapacağım, ne yapmam lazım? Bravo.
Bravo. O odayı bozmayın.
Eksik. Mertcan bu ne ya? Dışarıdan kar fırtınası içeri giriyor.
Bir tane toplantı odası yapalım mı lan?
Yaparız kardeş.
Ben uyudum.
Ben duydum.
Geliyorum ben. Bir dakika.
Arabanı.
Fazladan varmış.
Evde yok mu yemek ya?
Aga evde yine yemek azalmış.
Bunların bacını sikeyim, bu nasıl yemek ya?
Ben de konserve yemek bırakıyorum. Yemekleri düz eşek kullanmaya çalışıyorum elimizden geldiği kadar.
Bir konserve bolognese, bir köpek maması, bir tane de ay çekirdeği alacağım yanıma.
Şunları bırakayım.
Erkan yemekleri arabanın arkasına at da üstüne taşıma.
Yok oğlum ya. Araba patlar bir şey olur. Kaçmak zorunda kalırız. Açlıktan ölmek istemiyorum o yüzden dolayı.
Götümü korkutuyor şimdi. Patlamaz ya, alırız arabadan direkt.
Değil mi değil mi? Yarram başını patlamaz.
Hasan al şeyi arabadan, makarnayı.
Yarram. Yarramın.
Bunları alayım o zaman ben, bekle.
İçi boş mu ormanın?
Bomboş.
Tamam. Hasan bak bakayım Efe kardeş.
Hah.
Let's go.
Şey kap arabaya bindikten sonra direkt sürersen o zaman kapılar açık kalıyor
Go. Değil mi?
Kanka dön.
bu arada.
Sol.
Aa. Bu araca baktık mı lan hiç?
Bu ne lan?
Ben onu gördüm de bakmadım ona hiç.
Buna
Sağlam mı acaba?
Etraf doluydu.
bakarız ya.
Ne oluyor lan?
Thomas hazır etraf boşken
Yerler buz ya, kayıyor.
Balyozu koydunuz mu arabaya?
Var arabada.
Koydum koydum.
Ha iyi be.
<laughs> Aldınız mı balyozu?
A V M'nin
Ee, balyoz aldınız mı? <laughs>
<laughs> Erkan'ın ışınlamak yerine Erkan onun yanına ışınlansaydı çok gülerdim.
Amına koyayım. Araba gidiyor mu şu an?
çok lıma olurdu. Erkan niye sola döndün?
Araba hareket ediyor mu?
Ha Mertcan çık.
Aga Mertcan'ı almaya çalışacağım.
Araba nerede? Ben bende hareket etmiyor araba.
Arka...
Arkanda, arkandayız şu an.
Yok, hareket etmiyor araba.
Geliyorum geliyorum.
Geliyoruz dur.
Şu an görmüyor musun bizi?
Yok.
Lan ne- yanındayız, nereye gidiyorsun?
Önünde durduk.
Yok vallahi yok. Bende yok araba maraba.
Tamam kaç, kaçmaya devam et, kaçmaya devam et. Gene çekeceğim sana.
Mertcan delirmiş aga.
Harbiden.
Şizofreni başlangıcı.
A, geliyor araba var orada. Dona dona gidiyor.
<laughs>
<laughs> Gel gel gel.
Dona dona gidiyor oğlum. Ben buna binersem yine aynı bok olacak. Dur bineyim ya.
Kendini gel.
Bindim.
Şizofreni amına koyayım.
Harbi şizofren.
Çok getirme içi. Buldun mu?
Bir saniye chat burası sanırım.
Erkan, bu odada mısın sen?
Aynen buradayım ben.
Tam buldum.
Tamam. İki saniye beklesene bakayım burada bir şey var mı lootlayabileceğimiz, yoksa çıkalım.
Aynen bura. Durabilirsin.
Benim bile olmam lazım. Bir olamadım. Birkaç şey daha
Ben şu mo mor
Ha,
keşfetmem lazım.
araba mor arabanın içindeyim şu an.
tamam.
Geliyorum.
Buzdolabına baktın mı Erkan orada? Sebil'in olduğu yerdeymiş, tamam.
Oh, zar zor atladım. Bir dinlenmem lazım.
Bir kat var.
Önemli. Sıkıntı yok burada.
Bekle.
Üstünde de çatı katı var.
İç, içerisi güvenli mi?
Fikrim yok.
Onun kapı açıldı.
Ben ben açtım.
Hı.
İçeriye girdim.
Sen biraz sıkıntılısın ya.
Oğlum burada galiba güzel loot var ha.
Şşş. Güvende, güvende olalım da şu an.
Yok nasıl?
Bastın mı sen elektrikçiliğini?
Yok kasamadım.
Gel.
Baksana full metal kapı.
Hadi kır bakayım. Kıracaksın. Yere oturmayacağım da seni korumalıyım.
Bir tane daha lazım bir şeyler.
Oturma yeri. Sağ tık dinlen yap aga bak şurada koltuklar var.
Gel üst kata.
Gel gel. Bir şey olmaz şimdi.
Oğlum bura güzel yermiş.
Aa, burası şey.
Jeneratör var. Bunu arabaya yüklememiz lazım.
Bak burada olması lazım.
Yani.
Aynen.
Radyo var burada, dur.
Bunu dinlendikten sonra alabiliriz.
Burada bilgisayar var, radyo var.
Bilgisayara gireyim ben.
Aha asgari tişört var. Şunu.
Burası, burası şey ya.
Ha, çok iyi.
Depo savaşları oluyor ya Amerika'da, öyle bir yer burası.
Crutch ne?
Kıraç, toprak para.
Götünü sikeyim.
Kürek var.
Kara.
U S
U S for eight.
Forage mi yazıyor?
aynen for it.
Bir şey yazıyor orada.
Aynen aynen.
U S for eight renkli renkli yazıyor böyle.
Hatta kapısını da kırdık.
U S Tore yazıyor oha. Store direkt geçiyor. Mantıklı lan, güzel. Beğendim.
Ben arkan karşılayacağım sizi dışarıda.
Ben crossbow buldum. Crossbow buldum.
Değil misin?
Harbi misin?
Yemin ederim.
Bana versen arkadaşlar.
Aga sana normal yayı veririm. Crossbow ben kullanacağım.
Az arkadaşlar. Ne kadar güçlü? Güçlü mü baya?
Erkan çok ses yap.
İkisi de güçlü bayağı aga. Kanka ikisi de tek atıyor işte oğlum. Yay amına.
Aynı güçlü mü ikisi de?
Kanka direkt tek atıyor.
Aa, buralardan mı buldunuz?
Kanka buranın girişi nerede? Ananı sikeyim ya.
Kanka havadan atladık biz.
Ben buldum buldum.
Çitten atladık. Yarın uyandığımızda ben bir arabayı...
Full lootladınız mı lan burayı?
Hı hı.
Üst kat?
Gözden, gözden kaçan vardı illa. Üst kata da loot'u. Üst katta Hasan'ın egzozu var. Onu aldı. Hasan'ı aldırmam lazım ama. Benim üstümde yer yok şu an. Arabaya atlayamam. Arabaya da gidemem.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum? Bu ses.
Bir şey duydum. Ben de bir şey duydum.
Biri vardı.
Birini siktiler.
Allah seni bağır.
Oğlum evin içinde zombi var lan.
Mertcan mı vardı lan acaba?
Envanterim o kadar boktan bir
Hasan gel gel crossbow'u göstereceğim. Neredesin lan?
Lık dergisi.
Oğlum bu adam gerçek bir survival. Çöpleri karıştırıyor amına.
Beyler arabayı doldurduk lan neredeyse.
Kardeşim her şey
Taşağımı avuçladım şu an.
Amına koyayım burayı şimdi kırpmakla uğraşacağım ben.
<laughs> Oğlum aslında burayı kırpmayacaksın.
Hava pompası var.
erkek görsünler.
Bakayım.
Çok güzel duruyor oğlum.
Bir tane zombiye sıksana, gel zombi bulalım Mertcan sana.
Sabit dursana bir, sabit dursana.
Gücünü kontrol edin.
Editte kafana Daryl şey yapacağım.
Crimes.
Dur öyle.
Daryl.
Tamam.
Aga.
Ayak yaklaştıkça şey yapar.
Beklet. Beklet.
Ananı sikeyim.
Ay anan avradını sikeyim.
Aa o arabanın yanına.
Bence.
Acilen çıkalım bence de.
Lootladık her yere.
Çıkın çıkın direkt çıkın.
Zaten.
Bir saniye şuraya bakayım.
E, arkadan çıkalım. Arka, üst katı var. Üst kata bakmamız lazım.
Çabuk çabuk çabuk.
Üst kata bakmamız lazım.
Hayır.
Ne olabilir ki en fazla üst katta?
Üst kat.
Ananı sikeyim üst kat çok dolu.
Daha çok zombi.
Ananı sikeyim.
İn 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 in. Zombiler içeri girmiş. Koşu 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 koşu. Beni takip beni takip beni takip.
Oğlum o kadar da telaşlanacak bir şey yoktu lan. Temizlerdik
Aa
Takip takip.
bunu.
kanka araba malzemeleri var burada. Bunları alabiliriz. Burası dolu.
Alın. Camın önünü koruyun.
Mertcan ben de çok pinglisin haberin olsun.
Hadi arabaya yol beyler. Hadi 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 arabaya yol alın.
Ay, üst katı temiz. Üst katı da bakalım öyle gidelim.
Üst katta hiçbir şey yok ki oğlum.
Baltam abi çıkar.
Ben dışarıdayım, sizi bekliyorum.
Hmm.
Mertcan bırak boş ver bırak. Yorulma.
Oğlum çok yok lan, dört beş tane var.
Aga yorulmaya başladım.
Aga daha aşağıyı lootlayacağız. Haberiniz olsun. Ona göre enerji bırakın.
Ben küçük iniyorum.
Bok yolu ölmeyin bir daha.
Hasan da gelmiş tamam.
Bak geldik o kadar lootlayıp gidelim ya.
Oğlum her ne?
Vay arkadaşım için diyorum.
Düşünceli adam.
Hasan yapmaz lan şey.
Yapardım ya.
Sektere git am.
Moduna göre değişir.
Oğlum size bir şey olsa ben ne yaparım?
<laughs>
Erkan arabada mısın?
Hı hı.
Geliyorum. Yoruldum biraz dinleneyim arabada.
Şu yandaki yer ne lan?
Bakalım kocaman.
Burada bir şeyler vardı. Depo mepo var. Ne var burada Hasan?
Bir saniye kanka.
Şey lan o elektrik yeri de biliyorum ben. İstasyon diye biliyorum.
Ölmeden çıkmaya çalışıyorum. Bir götümü kurtarayım.
Oh selamünaleyküm.
Buranın yanında mı?
Am göt sikyarak.
Bir etrafına
Kanka araba doldu ya.
Zombi geliyor, zombi geliyor.
Abi bir şey diyeceğim.
Arkanda.
Biz çözdüğümüz diğer arabaları niye almadık? Mal mıyız?
Fazla araba gitmeyelim diye.
Bu ne lan?
Abi depomuz yok. O beyaz arabayı alıp gelelim mi hemen?
Barbun üstü de var oğlum.
Mertcan yapana kadar.
Barbun üstü.
Üstü de dolu oğlum.
Aa ananı sik.
Geldim ben.
Oğlum zaten son...
Beyler üstümüzde çok zombi var, üstümüzde çok zombi var. Yol alalım gelin.
Aga Mertcan hemen gel.
Hadi çabuk çabuk.
Arabaya atlayalım gidelim.
Geldim.
O arabaları alalım.
Mertcan acil gelin oğlum.
Gelmiş zaten, hadi bin.
Bence o kapıdan çeksene, benim o kapı açık kalıyor. Arkaya geç.
Bin.
Umarım hiçbiriniz cam açık değildir. Araba çalışmayacak.
Bin.
Son anda.
Hasan gidiyordu az kalsın. Hasan ufak çaplı bir götten yeme krizi geçirdi.
Hiçbir şey olmaz.